Hocam, Tokyo'daki bir restoran nasıl olur da İstanbul'daki bir restorandan daha ucuz olabilir? Ya bu ekonomi sistemi nasıl bu hale geldi? Suçlu kim ve umut var mı? Onları konuşacağız. Hem de kiminle? Enes hocamla.
Merhaba.
Başlıyoruz. <laughs> Hocam ya şimdi bu nasıl olabiliyor? Yani öyle ya da böyle bizim gelir düzeyimiz belli. Ya Tokyo, Japonya, bu gelişmiş ülkeler, Danimarka, İngiltere, biz bunlardan nasıl şu anda daha pahalıyız ya restoranlarda, lokantalarda?
Ya hocam işte orada aslında birkaç şey var. Şimdi bu biliyorsunuz cherry picking dediğimiz bir mevzu vardır.
Ha, evet.
Birçok olayın içerisinden en uç gelecek örnekleri diyelim, örneklem içerisinde seçmek.
Hı hı.
Şimdi genellikle bu durumlarda şeyi gözetmek lazım. Yani İstanbul'daki en lüks restoran fiyatıyla atıyorum işte herhangi bir Anadolu'nun ilçesindeki restoranın fiyatının ortalamasını almak lazım ki bize o genel resim içerisinde bir perspektif sunsun.
Güzel.
Eğer bunu yapmazsak orası pahalı burası ucuz yanılgısına vesaire düşebiliriz. Orada da ne yapıyoruz aslında? Mesela komik endeksler var, işte Big Mac endeksi, yok Cafe Latte endeksi vesaire.
Hı hı. Evet, Big Mac dünyanın her yerinde ne kadara bakıyoruz mesela.
Evet, yani Big Mac dünyanın her yerinde ne kadar, işte ne kadarlık, kaç saatlik çalışmayla bir Big Mac alabilirsin?
Hı hı.
İşte Starbucks'taki işte Cafe Latte ne kadar, kaç saatlik çalışmayla alabilirsin?
Tamam.
Onlara baktığımızda aslında Türkiye'deki restoranların o kadar da pahalı olmadığına ilişkin elimizde veriler de var.
Ucuz.
Yani çok ucuz.
Recep Tayyip. <laughs> Konuyu ne aldık?
<laughs> Aynen, konuyu bağladık, bitti.
<laughs>
Şimdi bir de şöyle bir maliyet var Türkiye'de. Uzun zamandır Türkiye'de öngörülebilirlik düşük olduğu için aslında ilerleyen dönemlerdeki fiyatlara göre, ilerleyen dönemin enflasyonuna göre restoranlar veya işte herkes o anki ürününü fiyatlıyor.
Hı hı. Evet, kendini ayarlıyor.
Buna da şöyle basit bir matematikle cevap verebiliriz. Diyelim restoranda değil, tüpçüsünüz diyelim ya.
Hı hı.
Tüpçüsünüz, elinizde işte 80 liradan aldığınız tüp var.
Hı hı.
Siz onu %25 karla 100 liraya satacaksınız diyelim.
Evet.
Ama şunu biliyorsanız ki ben bu tüpü bir ay sonra sattığımda o tüpün tekrar bana geliş fiyatı 100 lira olacaksa 80 liraya aldığınız tüpü %25 karla 100 liraya satmazsınız. Dersiniz ki benim %25 kar oranımı korumam için 125 liraya satmam lazım. Çünkü bir sonraki adımda ben o tüpü geri alıp yerine koymam lazım ki işime devam edebileyim.
Hı hı. Tabii.
Yoksa ne yaparsınız? Siz sürekli sermayenizden, kendi malınızdan yemiş olursunuz ve işi artık bir noktada sürdüremez noktaya gelirsiniz.
Hı hı.
Yani her seferinde dükkanınızda daha az stoklayabileceğiniz, dükkanınızda daha az tüp stoklayabilecek duruma gelirsiniz.
Zarar da etmeye başlıyorsunuz. Aslında adam burada kendini ayarladığı için fiyatı da arttırıyor. Ama bu döngüye giriyor ve tamam şimdi şeyi anlıyorum.
Evet.
Hani dolar bazlı baktığımızda şeylerden farkımız olmadığı, Tokyo ile ilgili şeyimiz olmadığını görüyorum. Ama şu da bir gerçek sanki hocam. Satın alma gücümüze göre baktığımızda biz pahalıyız. Hani Tokyo ile baktığımızda hani Big Mac'in satın alma gücü, ben burada benim mi yanlış bir istatistik bilgim var acaba?
Yok aslında işte çok pahalı değiliz. Aslında mesela şeye baktığınız zaman işte satın alma gücü paritesine göre baktığınız zaman hani o kadar arada büyük farklar yok. Mesela son zamanlarda şey çok oluyor ya işte Almancılar mevzusu. Ya adamlar orada euro kazanıyor, geliyor burada harcıyor falan filan.
Hı hı.
Şöyle bir şey var işte. Onlar da hep söylüyor ya, ya kardeşim burada da durumlar kötü. Bir gelseniz, <laughs> bir gelseniz falan. Ya, hakikaten işin bir noktası da o. Şimdi biz sadece dolar euro bazlı bakmamalıyız. Dolar euronun da enflasyonu var.
Tabii.
Ona da bakmalıyız. Yani orada da fiyatlar hani yurt dışına gidip geliyoruz işte akademik konferanslar şunlar bunlar neticesinde. Şimdi hakikaten 2 sene önce yaptığımız harcamalarla ya da pandemi öncesinde yaptığımız harcamalarla pandemi sonrasında yaptığımız harcamalar arasında gerçekten muazzam derecede euro kuruyla da dolar kuruyla da fark var.
Hı hı.
Yani biz ne yapıyoruz? Türkiye'de sıkıntı şu. Biz hem işte doların euronun enflasyonunu aslında üzerimize alıyoruz hem de Türkiye'de kendi içsel dinamiklerinden kaynaklanan enflasyonu üzerimize alıyoruz.
Alıyoruz, evet. Duble enflasyon yiyoruz.
Tabii yani her yönden enflasyona maruz kalıyoruz. Türkiye'nin sıkıntısı biraz da bu.
Peki hocam şöyle bir soru sorsam. Şimdi bir enflasyon sarmalındayız biz şu anda.
Evet.
Bu hani seçim döneminde belki her seçim ekonomisiyle birleşti, gitgide büyüdü. Bunun dönüşü ne kadar mümkün sizce?
Ya bunun dönüşü şöyle mümkün. İşte ya sistemleri bir kere bozduğunuzda ya veya aşırı biçimde bozduğunuzda hakikaten geri döndürülmesi çok zor oluyor. Çünkü hani hep şey vardır ya böyle bir hatta reklam da vardı galiba. Para kaybetmeyi yani itibar kaybetmektense para kaybetmeyi tercih ederim diye.
Hı hı.
Ya bu sizin <laughs> evet değil mi?
Boş. <laughs> Araya reklam.
Boş mu?
Sponsorluk mu aldın hocam bizden gizli, ne yaptın ya?
Boş reklam. <laughs> Değil mi? Böyle bilinçaltına o 35.
<laughs>
kare bilmem ya 25. kareye falan filan ekliyorum. Ya şimdi olayın şöyle bir yönü de var. Siz yaptığınız politikalara ilişkin insanların güvenini kaybettiğiniz anda, insanların artık fiyatların düşmesine olan inancını kaybettiği anda bu sefer işte ev kiraları, işte tatil fiyatları, yani günlük tüketim, her şeyin fiyatı gerçekten bir sonraki sürekli ne derler 3 ay sonranın, 5 ay sonranın, belki bir sene sonranın fiyatını ödüyorsunuz aslında.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu durum böyle olunca da o sarmala giriyorsunuz. Bu sarmaldan çıkmak için işte son dönemlerde adımlar atılıyor ama bu adımlar tabii çok yetersiz adımlar. Neden yetersiz adımlar? Ya bir ülkenin ekonomisiyle ilgili tek şey para politikaları olmaz. Yani para politikaları işin çok ne derler? Görece basit diyebileceğimiz kısmı.
Hı hı.
Asıl karmaşık olan işte kamu harcamalarının tekrar düzeltilmesi, maliye politikalarının yeniden etkin bir noktaya getirilmesi, ülkedeki insanlara yeniden aslında güven verilebilecek noktada güvenilir insanların olması falan, böyle birçok kurumsal ve aslında aktör bazlı şey var, sebep var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi baktığımız zaman işte en son Mehmet Şimşek, hatırlarsınız, bir laf söyledi, olay oldu işte locals vesaire dedi.
Hı hı.
Locals dedi, işte aslında Türkçe'ye yerel halk diye çevirdiler ama işte local, foreigner kavramları işte yerel yatırımcılar, yerel tüketiciler, işte yabancı yatırımcılar falan gibi ayrıştırabiliriz. Orada ne diyor? Yerel yatırımcıları ikna etmemiz lazım diyor. Evet, zaten olay burada bitiyor. Yani senin onları ikna etmen lazım, tamam mı? Ya bu insanların enflasyonun artık hakikaten %110'lara, 120'lere varan oranda olmayacağına ikna olması lazım. Ama en büyük zorluğu nerede çektiklerini söylüyorlar? Bunda çektiklerini söylüyorlar.
Peki sen hocam ikna mısın?
Ya ben son zamanlarda biraz daha ikna oluyorum. Çünkü şöyle, aşağı doğru en azından sabit bir eğilimi görebiliyoruz. Bir de şimdi tabii ki TÜİK'in işte daha önceki ekonomi yönetimlerinin, bu ekonomi yönetimini de hani çok ayırmıyorum, illaki yanlışları oldu ama daha önceki ekonomi yönetimlerinin çok büyük hataları oldu. TÜİK'in hakeza istatistiklerle ilgili güvensizlik ortaya çıkartan çeşitli istatistiki açıklamaları vesaire oldu. İşte enflasyon oranları bildiğiniz gibi işte bağımsız ölçümlere göre, hani bağımsız ölçümlerin neredeyse yarısı oranında enflasyon falan çıkıyordu.
Evet.
Son dönemlerde baktığımızda bağımsız ölçümlerden daha yüksek aylık enflasyon bile açıkladı TÜİK. Tabii.
Ha, bunu bilmiyordum.
Evet.
Aa, TÜİK güven veriyor artık.
<laughs> Ya güven, işte hala güven vermiyor.
Ben güvendim. <laughs> Yüksek açıklasın güvendim.
Hala güven vermiyor. <laughs> Ama hakikaten hani biraz daha doğru yöne doğru gidiyor olabiliriz.
Hı hı.
Ama mesela en son bu Türkiye ile ilgili, Türkiye ile çok ilgilenen bir yatırım uzmanı var. İşte Timothy Ash, şeyde Twitter'da da çok aktiftir falan <laughs> görürsünüz.
Hı hı.
Onun mesela şeyi vardı. Yabancı yatırımcılar da hala ikna olmuyor. Çünkü Naci Ağbal olayı akıllarında diyor. Hatırlarsanız bir dönem evet Naci Ağbal geldi, işte bu dönemki politikalara benzer politikalar uygularken birden tekrar görevden alındı.
Bir anda.
Nurettin Nebati geldi ve eski dönemin yanlış politikalarına tekrar dönüldü.
Hı hı.
O hala akıllarda olduğu için ve orada aktör bazlı bir değişim olmadığı için, yani Erdoğan hala yerinde sabit duruyor.
Hı hı.
Diğer aktörlerin üzerinde Erdoğan'ın hala büyük bir tahakkümü olduğu için bu kurumlar bağımsız veya liyakat usulü esaslı belki çalışıldığına inanılmıyor insanlar tarafından.
Ama burada şimdi şöyle bir objektif değerlendirme yapsak. Şimdi hocam bizi dışarıdan izleyenler de salak değiller, zekası var. Belli ki aslında Recep Tayyip Erdoğan tarafından yapılan şuydu. Politika, yani siyaset döneminde, seçim dönemi ekonomisini kullandı.
Tabii.
Şimdi seçim bitti, akıllı rasyonel politika dönme olasılığı daha yüksek muhtemelen. Yani o açıdan baktığınızda sanki işlerin doğru yolunda girme ihtimali yüksekmiş gibi gelir.
Tam da onu diyecektim. Şimdi bu ya öyle sıkıntılı bir iş ki hakikaten Çok zorlayıcı bir durum.
Hı.
Şimdi seçim politikası, seçim ekonomisi niye uygulanır diye sorarsanız insanlar sadece şeytan olduğu için falan seçim ekonomisi uygulamazlar. Bir yandan da ya hakikaten insanların seçim ekonomisine ihtiyacı vardır. Mesela emeklilere maaş zammı yapılmaması hakikaten seçim ekonomisi yapılmadığının bir göstergesi. Kamu maliyesini zorlamaz.
Ben seçim ekonomisi döneminde ev alabildim hocam.
<laughs> Yani.
Ucuz faizle. Teşekkürler. <laughs> Naci.
Şimdi hakikaten bu konut krizi mevzusu, işte emekli zamları mevzusu, ya insanların bir yandan da ihtiyacı var yani. Hani 10.000 TL'ye şey yapamıyorsunuz ve Türkiye'de hakkınızı arayabileceğiniz, sesinizi duyurabileceğiniz tek dönem seçim dönemi.
Tabii. Aynen.
Yani hiçbir sivil toplum mekanizması, başka hiçbir demokratik kurum, demokratik hak arayışı, şusu busu falan doğru dürüst çalışmadığı için seçim döneminde siz aslında kimden ne koparırsanız kar.
Aynen.
Yani hangi toplumsal kesimden olursanız olun, hatırlarsanız bir önceki Cumhurbaşkanlığı seçiminde bu erken emeklilik, neydi onun adı?
EYT.
EYT mevzunu yaptılar.
Fenaydı ama.
Ya çok fena ama işte o dönem hakkınızı aradınız, işte hak olarak belirlediğiniz bir şey. İşte kimisi için faydalı, kimisi için zararlı olabilir, fark etmez. Bir hak mücadelesi veriyorum dediniz ve onu oradan çıkarttınız. Tamam mı? Onun için işte emekliler de mesela bu dönem öyle yapmaya çalıştılar. Her toplumsal kurum bunu yapar.
Seçim döneminde aldı aldı yırttı. Ama benim demek istediğim şey de hocam. Dışarıdan bizi izleyen kurumlar aslında şunun farkında olabilirler çok rahatlıkla.
Ha, yabancı yatırımcı.
Ha evet, yabancı ya. Ya bu bir seçimin popülist ekonomik dönemiydi. Tamam, bu bitti. Belli ki şimdi akılcı politikalara dönüyor. Çünkü 4 yıl boyunca seçim olmayacağına göre her akıllı siyasetçi de bu ekonomi bu şekilde yürütülemeyeceğinin farkında olduğuna göre bunun dinme ihtimali daha yüksek muhtemelen.
Tabii şimdi zaten bu emekliye zam yapılmaması falan, işte kamu maliyesinin zorlanmaması aslında ne oluyor?
Hı
Bir nevi rasyonel ekonomik politika olarak gözüküyor onlara.
hı. Aynen.
Yani çünkü maliyeyi ne kadar zorlarsanız aslında maliyede nasıl para yaratacak? İşte Merkez Bankası'ndan şundan bundan falan filan borçlanacak veya iç borçlanma yapacak. İşte devletin ödediği faiz oranı artacak. Yani her türlü yük üstüne yük, yük üstüne yük. Bu tabii ki böyle görülüyor ve önümüzde hakikaten uzunca bir dönem, Türkiye için uzun sayılacak bir dönem seçim olmaması demek bir şekilde rasyonel politikaların daha kolay uygulanabileceği anlamına geliyor. Fakat orada da şöyle bir şey var. Yine aktör bazlı bir sorun var. Seçimden hemen sonra işte herkes gördü, anayasa tartışmaları başladı.
Hı hı.
Şimdi bunu Erdoğan dile getirdi. Sonra Numan Kurtulmuş işte yeni anayasa için tüm partilerin kapısını çalacağız falan dedi. Bu ne demek? Aslında yeni bir seçim, yeni bir seçim ekonomisi, şu bu falan filan yani.
Referandum. Yeni evler bana.
<laughs> Şimdi burada işte O işte Mehmet Şimşek ve işte ekibiyle işte Erdoğan'ın siyasi ufku arasında bir uyumsuzluk var.
<laughs>
Yani Erdoğan'ın siyasi ufku, ekonomik ufku diyeyim daha doğrusu. Bir sonraki seçim. Yani bir sonraki seçimi kazandırabiliyorsa onun ekonomi politikaları başarılıdır. Bir sonraki seçimi kazandırmıyorsa başarısızdır.
Ama bir sonraki seçim kazandırma kazanma durumları artık sonuna geldi belli ki. Çünkü artık bence Türkiye'nin şeyi bitti.
Ha işte tamam.
Yani bunu daha döndürebilecek bir şey yok ve kim olursa olsun, şimdi Sayın Cumhurbaşkanı da bunun farkında belli ki alınan raporlar gereği.
Evet.
Bu dönmeyecek artık. Yani rasyonel politikaya dönebileceği bir 4 yıl var aslında.
Ya işte orada da şöyle bir şey oldu. Aslında bu durum çoktan bitti. Yani Türkiye'de 2013-2014'lerde bitti bir durum. Bu durum.
10 yıl önce neredeyse hocam.
Evet ama hala işte ne oldu? İşte enflasyon yarata yarata, işte bir şekilde dış borçlanmayı artırarak, işte bankaların batmasını engelleyecek sadece önlemler alarak, hani bir şekilde büyük bir finansal kriz, ani kriz patlamasın. Bunu yapmaya çalışarak işte uzata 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 geldiler.
Burada şeyi soracağım. Bana hep şey geliyor. İktisatçılar hep hani bir kriz var, kriz var, kriz var. Ya şimdi bu dönem içinde bir kriz, kriz, kriz dedi. Uzun yıllardır aslında o 2001'deki bir kriz görmedik biz.
Tabii.
Hani yavaş yavaş bir fakirleşme var hepimizin gördüğü ama öyle bir bam diye bir kriz olmadı. Aslında bir hani şey gibi anlaşılmasın, bir başarı varmış gibi geliyor bana. Hani abi nasıl bu kadar yıl boyunca Türkiye bu kadar büyük zenginliği olan bir ülke değil aslında.
Tabii işte.
10 yıl boyunca.
Ya şöyle, o 2001 krizi biraz şöyle oldu. Hatırlarsanız yani 99 işte bu aslında seçim oldu. İşte kriz oldu daha öncesinde. İşte devalüasyon vesaire.
Evet. Aha.
Sonra seçim oldu. Seçimde orada kısa bir süre 3 partinin hükümeti vardı. İşte DYP, MHP, DSP miydi?
Evet, evet.
Öyle bir şey. Onların hükümeti vardı. Onlar ANAP mıydı?
MHP desem ANAP'tı galiba. Hı.
Doğrudur. Onlar hükümet etmeye başladıkları anda enflasyon zaten %90'larda falandı. Onlar hükümet etmeyi bıraktıklarında, yani AK Parti geldiğinde zaten enflasyon düşme trendine girmiş, %30'lara falan inmişti.
Evet. Önceki önlemden bir şey.
Evet. Tabii o arada IMF'le standby anlaşması dediğimiz işte IMF'den işte yardım isteniyor. Yani kaynak isteniyor daha doğrusu. O kaynak vesaire sağlanıyor. Ondan sonra bazı politik düzenlemeler yapılıyor. Orada zaten ya enflasyon hakikaten neredeyse 90'lardan 30'lara kadar inmişti.
Evet.
AKP ondan sonra o politikaları uluslararası anlaşmalar çerçevesinde uygulamaya devam etti.
Şöyle bir şey desem ne dersin hocam? Ben şöyle düşünüyorum. Şimdi açık öğretimden benim de iktisat diplomam var, ayıp söylemesi. <laughs> Biz de bir şeyler biliyoruz, boş değiliz. Şimdi bak hocam. Aslında ana sıkıntının ben şimdi geleceğini düşünüyorum. Bu faizlerin artışıyla zaten görmeye başlıyoruz. Her yerde iş yerler kapanıyor. Herkes devretmeye çalışıyor. Şimdi ana sıkıntıyı aslında biz şimdi yüzleşeceğiz. Hesabı şimdi vereceğiz. Büyük ihtimalle önümüzdeki 2-3 yıl hesap verdiğimiz dönem olacak. Çünkü öyle ya da böyle hani o parasal genişleme, seçim dönemi ekonomisi, paraların saçılması, maçılması, evet pahalılık mahalılık vardı ama asıl ben şimdi o hani kriz dediğimiz tokatın şimdi geleceğine dair bir benim düşüncem var. Bu faizlerle.
Evet, şimdi biz aslında hep işte aklı başında her ekonomist ne diyordu?
Ya kardeşim böyle yapmayın. Bak bunun acısı çok fena çıkar.
Şimdi evet acısı geliyor.
İşte <laughs> evet, acısının geldiği zaman geldi. Zaten işte alt gelir grubu, orta alt gelir grubu vesaire bu kiraların artışıyla o darbeyi bir yedi.
Evet maalesef.
Tamam. Şimdi artık üretken kesim diyebileceğimiz işte esnaf, orta üst gelir grubu vesaire onlar da büyük bir darbe yiyecek. Şu an iş yapmak değil aslında tasarruf etmek, mala yatırmak parayı değil işte bankaya yatırmak daha revaçta.
Tabii. Hocam kaç esnaf %60'lık bir kazanç elde edebiliyor yani enflasyonda koysanız şimdi değil mi? Şu anda ama %60'lık bir şey var ve faizsizde de vergi yok.
İnanılmaz bir şey.
<laughs> Bir de öyle güzellik var. Vergi de vermiyorsun.
Ya evet, belli bir vadenin üstünde hiçbir vergi falan filan almıyorsun.
Evet.
3 ay mıydı neydi o 3 ay vadenin üzerinde bir vergi falan filan yok.
Muazzam avantaj işte.
Bir finans zaten vergi olsa ne olacak ya? Finansal kazanç vergisi hani çok düşük bir vergi yani bireyler için.
%5 galiba. Evet %5 ile 3.
Hani kurumlar için biraz daha durumlar farklılaşıyor falan ama bireyler için çok düşük bir şey. Yani hakikaten şu an malınızı mülkünüzü satıp işte faize koymanız daha avantajlı hale getiriyor. Ama bir yandan da bu iyi bir şey. Bunu yapmadığınız için zaten zamanında doğru bir şekilde bu hareketi yapmadığınızdan dolayı şimdi her yerde pıtrak pıtrak işi bilen bilmeyen her yere dükkan açtı. Herkes işte üçüncü beşini evine aldı. Şunu yaptı bunu yaptı. O zamanda da zaten böyle olması gerekiyordu.
Tabii.
Aşağı yukarı her zaman böyle olması lazım.
Ya zaten hocam bak o ev dönemindeki saçmalığı anlatayım ben. Neredeyse cebimizden sıfır para koyarak biz 3 ortak 1+1 ev aldık. Faizler o kadar düşük. Bir de zaten herkesin bildiği evi yüksek değerden gösteriyorsun, faizi bilmem ne yapıyorsun. Ya cebimizden 5.000 lira çıkarak ev aldık. Ben o zaman şey düşünüyordum ya abi hiç parası olmayanın fakirleştiği bir dönem. Benim gibi birazcık olanların sermayeden birazcık ve zenginleri düşünemiyorum. İnanılmaz paralar veriyorlardı onlara.
Tabii.
Bankalar inanılmaz paralar verdiler ya.
Ya bir de böyle parasal genişleme dönemleri gelir adaletsizliğine şöyle sebep olur. Ne kadar çok teminatın varsa aslında o kadar fazla kredi kullanabilirsin.
Evet.
Tamam mı? Yani fakir adamın zaten bir teminatı yok. O bile işte tüketici kredisi şu bu ya da işte bizim gibi az fakirler bile işte ev mi bilmem ne falan filan alıyor.
Ya ben şimdi hocam ayıptır artık az fakir de değilim ha. Onda kayıtım. Ev aldım 1+1 ekstra. Sattık gerçi ama olsun. <laughs>
Süper. Şimdi ama zenginsen ya zaten yani neredeyse sınırsız teminatın var, tamam mı? Ya inanılmaz ya, sınırsız kredi kullanabilirsin. Hatta bir dönem şöyle bir şey olmuştu hatırlıyorsanız. Sonra da onun önüne çok geçmeye çalıştılar. Ya krediler falan o kadar ucuz, o kadar denetimsiz falan ki adam kredi alıyor, işte parasını dolara çeviriyor. O artıyor, bu artıyor.
Evet.
Yani böyle saçma sapan bir sürü şey oldu.
Sistem dengesi çok bozulmuştu.
Ama buradan senin dediğin bir şeyden konunun en başına tekrar bir atlamak istiyorum. Şimdi insanlar şunu düşünmesinler. Yani bir girişimci, bir esnaf, bir işte iş insanı falan ya böyle keyfine göre falan fiyat belirlemez, belirleyemez. Tamam mı? Böyle kötülük olsun falan diye fiyatları artırmaz. Her insan kendi refahını artırmaya çalışır. Bak sen bile ne diyorsun? İşte ucuz kredi buldum, 3 ortak ev aldım.
Yani biz de öyle. Yani sabit maaşlı çalışanlar da öyle. Hep istemez miyiz maaşlarımız sürekli artsın artsın? Ya işte esnaf da öyle. Gelir sürekli artsın artsın ister, tamam mı? Burada işte denge ne oluyor zaten? Senin ödeyebileceğin fiyatla <laughs> onun yükselteceği fiyat arasında bir kesişim varsa işte herkes için kazançlı görece bir durum oluyor. Ama eğer bu fiyatlar birden çok fazla artmaya başlarsa bir yerden sonra zaten onlar da fiyatları artıramayacağı için ve onlar fiyatları artırdıkça bu iş çok karlı diye düşünen başka girişimciler de o piyasaya gireceği için o fiyatlar ya sabit kalacak ya düşecek.
Eninde sonunda dengeye gelecek.
Evet, dengeye gelecek. Onun için yani mesela işte bir dönem hatırlarsanız yine yok soğan stokçuluğu yapıyorlar, onun için soğan fiyatı artıyor, şu bu.
Ya basmışlar artış
Evet, böyle şeyler aslında hep işte ne derler işte tavşana kaç tazıya tut muhabbetine dönüşüyor bir yerden sonra.
Hı hı.
Tabii ki yani dengesizlikler var. Hayat nasıl bir şeyse, insan nasıl bir şeyse hayatın ve insanların kesiştiği nokta olan ekonomide öyle bir şey. Orada da dengesizlikler var. Dengesizlikler her zaman olacak. Ama onlar bir süre sonra düzelecek. Düzelmezse bunun sebebini hayatın kendisinde, insanların kendisinde aramamak lazım. Sistemlerde, kurumlarda vesaire aramak lazım. Oralara sürekli eleştirimizi, işte düzeltmek istediğimiz yerleri sürekli oraya vurgulamak lazım. Yani şunu düşünebilirsiniz. Mesela bir malın fiyatı ne zaman sınırsız olur? Unique'se, yani biricikse, tamam mı? Ona yani sınırsız olur çünkü ona kim ne kadar fiyat verebiliyorsa.
Tonla talep var, arz yok.
Evet, sen işte bir turizm bakanı olarak Türkiye'nin kimsenin giremediği en güzel koyundan birine otel yapma izni verip başka kimseye vermezsen işte o zaman orada fiyatlar artar. Sonsuza kadar artabilir belki de. Yani oradaki fiyatı artık piyasa koşullarıyla belirlemiyorsun çünkü. O zaman eleştiriyi ne yapacağız? Bu otelin fiyatı niye pahalı demeyeceğiz. Ya kardeşim buraya bu otel niye yapıldı?
Sen bu otele niye böyle izin
İşte şu otel niye yapılmıyor? Veya ya kardeşim buraya niye bu kadar otel izni veriyorsunuz? Niye halk plajı yok falan? Hani eleştirimizi hep böyle yapmalıyız. Diğer türlü hakikaten garip bir şeye dönüşüyor ve o baştaki tüpçü örneğine dönüyoruz. Ya herkes işte bakıyor, gelirini artırmaya çalışıyor bir yandan. Bir yandan işte <clears throat> ev almaya çalışıyor. Şimdi sadece biz mi ev almaya çalışıyoruz? Yani sabit gelirliler mi ev almaya çalışıyor? Esnaf da ev almaya çalışıyor. Ya adamın gelirini artırması lazım ki ortada kredi yok, bir şey yok. Bir şekilde ev alacak parayı yapabilsin, biriktirebilsin. Yani ya da işte burada şimdi bakın burası işte İstanbul'un en pahalı yerlerinden birisi. İşte Caddebostan sahildeyiz. İlerisi işte Şaşkın Bakkal, Suadiye gidiyor. Bu tarafı da yukarısı Erenköy falan. Yani İstanbul'un en pahalı yerleri. Şimdi burada çalışan bir sürü insan var. Yani burada kafeler var. Bu kafelerde insanlar çalışıyor. Bu kafelerde çalışan insanların kirası en ucuz İstanbul'da şu an 15 bin lira falan. Yani Dudullu'dan, şuradan, buradan, işte Üsküdar'ın biraz Ümraniye taraflarından vesaire. Zaten burada çalışan bir kafede çalışan bir garson buralarda oturma gibi bir imkanı, lüksü falan zaten yok.
En az 15 bin liraya adamın kirası. Bu adama sen asgari ücret verirsen gelip nasıl çalışacak? Mecburen onun da fiyatı artıyor. Şimdi bakıyorsunuz burada artık yer kalmamış. Bakın tüm binalar falan dip dibe. Şimdi burada bu sefer arsa fiyatları artıyor. Arsa fiyatları artınca kiralar artıyor. O da ayrı bir maliyet. Sonra burada bostan yok, bir şey yok. Sebze yetişmez, meyve yetişmez. Antalya'dan domates gelecek. Şeyin fiyatı, mazotun fiyatı artıyor. Köprü geçiş ücreti, otoyol geçiş ücreti. Yani her şey sizin işte Tokyo'dan daha pahalı, yani Bağdat Caddesi'nde bir yerde Tokyo'dan daha pahalı yemek yemeniz üzerine kurulmuş gibi. Ama bunu bir esnaf, ben, sen falan filan yapmıyoruz yani. Sistemdeki sorun buna neden oluyor.
Tabii. Sistem dengesi bozulduğu gibi o röle dönmeye bir başlıyor.
Evet.
Kar topu gibi yuvarlanıp yuvarlanıp gidiyor.
Yani hakikaten oradan momentumu bir veriyorsun, tamam mı? Artık nerede durursa. Değil mi?
Ama burada çok ilginç, son olarak şunu demiştim. Abi bak bütün bu sistemde herkesin zarar görmesi gerek. Abi zenginler hiçbir şekilde zarar görmüyor. Benim kafamda bir türlü eremiyor bu. Yani şimdi iktisatçısın hocam. İktisadın şuna bir çözüm bulması gerekmiyor mu artık ya?
Yani zenginlere zarar verecek bir şey.
<laughs> Abi ya, tabii hocam ya olabilir mi ya? Ya asgari ücretten o kadar KDV alıyoruz, öbüründen alıyoruz, ekmekten alıyoruz. Oğlum işte az önce konuştuk. Adam 500 milyonu gözümün önünde Halk Bankası'na yatırdı, %3 vergisi. Ya o adamın aldığı günlük faiz hocam benim büyük ihtimalle yıllık maaşımdan fazla.
Yani.
O adam %3 veriyor, ben daha fazla veriyorum.
Bu arada ya tarihsel bir sıkıntı. Yani merkezi devletin oluşamaması, doğru dürüst vergi toplayamamalar, Cumhuriyete bunun aksetmesi, ondan sonra doğru düzgün bir vergi sistemi kurulamaması, sürekli işte dolaylı vergilerin alınması falan, bunlar hakikaten konuşsak 10 saat konuşuruz.
Evet yani çözümün kısa olmadığı belli.
Ama işte en başta dediğim gibi ya bu anlamsız parasal genişleme dönemlerinde hakikaten zengin daha zengin olur.
Fakir daha fakir oldu.
Fakir şöyle, belki göreceli olarak biraz zenginleşebilir. Çünkü her yere para dağıldığı için. Ama fakire bir para düşüyorsa zengine bin para düşer, tamam mı? Oradaki uçurum artar ve sonra ne olur biliyor musun? Artık o parasal genişleme dönemi bittiğinde bu sefer o aradaki uçurum eksi yönde gitmeye başlar. Yani zengin de fakirleşir.
Fakir daha da gidiyor.
Sorun değil. Hani Forbes listesine bakın, Türkiye'nin en zenginleri pıtır pıtır listeden aşağı doğru düşüyor, tamam mı?
Rahatladım.
<laughs> Ama yani onun hani Forbes listesinden aşağı düşmesi yani ne ifade eder ki?
<laughs> İçime bir su serptin hocam. <laughs> Şey, yani hala helikopteri göreceğim, tamam.
Diğer insan evinin kirasını ödeyemeyecek duruma geldikten sonra. Yani zengin de fakirleşiyor ama hani onun fakirleşme seviyesiyle zaten hali hazırda orta alt gelir grubunda olan bir memurun, bir işçinin falan fakirleşme seviyesi hayata yansıması aynı şey değil. Yani nihayetinde hayat bankadaki sayılarla falan yaşanmıyor yani.
Peki hocam bir soru soracağım. Tek bir cevap istesem. Yatırım tavsiyesi olmadan söyleyeyim. 100 bin liran olsa ne yaparsın şu anda?
Faizi atarım.
Bir şey diyeceğim, ben de faiz attım. <laughs> Doğru karar, çok sevindim ya, tam mutluyum. <laughs> Bitirebiliriz. <laughs> Hocamızın bu arada Twitter hesabı ve diğer sosyal medya hesapları da aşağıda. Sorularınızı yöneltebilirsiniz. Yatırım tavsiyeleri için de sizi bekliyoruz. <laughs>
<laughs> Aman aman. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz biliyorsunuz.
Biliyorum, şakasını yaptım zaten. Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Eyvallah.